Keseriz.
Tamam.
İki dakika setup'u da yap da.
Şu da güncelle butonu.
Şu an videoda bunlar mı çıkacak?
Evet. Dur bir. Önce detaylıca şey edelim. Şimdi. Yakınlaştırayım hatta biraz.
Tam burada harcanıyorsun amına.
Ekle butonu. Umarım bulanık çekmiyordur.
Deseydin cips mips alıp gelirdim ben.
Annemler alır şimdi bir şeyler. Yavaş geçiyorum ki iyice görelim. Biraz
Oğlum benim monitör şey bulanık görünür mü bunlar? <clears throat> Ha o düzeldi ya.
görünür görünür.
<laughs> Ses açık böyle bizim konuşmalarımız. <laughs>
O yasak değil sonuçta. Sınavda açıp bakacağız. Sakın sesi açık unutma sınavda. Direkt bilgisayarın sesini kıs. Ha şey. Listeleyi yapmadık.
Bunda da yapamazsam ben öldüreyim kendimi değil mi?
Evet.
Listeleyebiliyorum ha.
Öyle mi? Şöyle. Tamam. Buradan mı duruyor? Ha, dur.
Tamam. Kapat.
Biraz dursun da. Ha, başlattım.
Şimdi setup öğreneceğiz arkadaşlar.
Konuşalım ki belki kulaklık takmaya izin verir hoca. Kulaklık getir şey sınava.
Ya benim bu, bu şey kablolu değil.
Add new project. New project diyoruz buradan. Add file. Duyamadım değil mi? İşte buradan Other project types buradan.
Burada bir uygulama indireceğiz dedin. Oradaki bilgisayarlarda var mı bu?
Yükleriz. Ben ilk ders yüklerim sınav başlamadan önce. <clears throat> Projenin ismi. Yani e-okul. Yani setup'un ismi. Ne yapalım? E-okul yapalım.
İstediğimiz oluyordu arkadaşlar.
E, o boşluk olmasın. Bir şey fark etmez ama olmasın yine de. Hoşuma gitmiyor. Yapma.
Tırnağım geldi şimdi.
<laughs> Neyse. Şimdi buradan application folder çok parlıyor lan. Baksana. Sorun olmaz herhalde. Ha tamam. Application folder sağ tıklıyoruz. Add, add değil. Şuna ikinci satırdakine yanlış yaptım.
<laughs> Oğlum.
O değilmiş <laughs> abi. Ha, add diyorsunuz. Project output diyorsunuz. Buradan ne çıkarsa okey diyorsunuz. Burada iki tane şey geliyor bunun içine şimdi. Buna sağ tıklıyorsunuz üsttekine. Üsttekine tıklıyorsunuz. Buraya işte E oku, istediğiniz ismi, ismi verin, fark etmez. Bir daha yapıyoruz aynısını.
Doğru gidiyorsun değil mi?
Evet evet. E okul. Tamam. Bu iki tane şey yaptık şimdi. Bunun bir tanesini alıyoruz. Şu ortadaki şeyi atıyoruz. Diğerini <laughs> alıyoruz. Şu alttaki şeyin klasörün içine atıyoruz. Buraya geldi bunlar şimdi. Buradalar. Sonra aplikasyon folder'a bir daha sağ tıklıyoruz. Add diyoruz. Bu sefer file diyoruz. File dedik. Buraya bir e, ikon seçeceğiz. Ben şöyle bir ikon indirmiştim. Web sitesinden bulursunuz. Google'dan. <laughs> Anlatıyorum ha. Ya sanki yükleyeceğiz. İkon geldi. Ee, bu attığımız e-okulun bir tanesini tıklıyoruz. Icons diyoruz. Buradan. Amına koyayım, gözükmedi. Şuradan. Şu şeyden. Properties bölümünden ikona tıklıyoruz. Browse ediyoruz. Heh. Aplikasyon folder'a atmıştık ikonu. Onu se- açıp seçiyoruz. Buraya geliyor. OK diyoruz. Tamam, ikon oldu. Şimdi aynısını diğer ikon, diğer e-okul için yapıyoruz. Spotify'ın hiçbir değişiklik yok.
Oradan properties olmadı ama. Aynı şey mi?
Aynı şey. Buradan gene properties seçiyorsunuz.
Ha tamam.
Oradan icons diyorsunuz. OK diyorsunuz. <clears throat> Sonra eğer programınızda
Şurada Mehmet Sağ yazması. <laughs>
programınızda Access varsa e, add gene file diyorsunuz. Access'iniz varsa veya ek bir dosyanız işte. Buraya şu Access'inizi seçiyorsunuz. E-okul Access'i ismi. Seçtik. Sonra buna sağ tıklayıp Create Shoot e-okul M B D diyorsunuz. Ee, geldi. Sonra bir daha sağ tıklayıp aynısını diyorsunuz. Başta yaptığımız gibi birisini ortadakini klasöre, diğerini aşağıdaki klasöre atıyorsunuz. <clears throat> Aslında bunu yapmanıza gerek yok. Bu şey, masa üstünde kısa yol oluşsun mu oluşmasın mı Access'in. Ya isterseniz oluşturun, istemezseniz oluşturmayın. Önemli değil o. Sonra ya, çok bitti. Yani yaklaştık. Şimdi şuna tıklıyorsunuz e-okul. Şu
Tamam.
şu mouse'da gösterdiğim yere. Burada properties kısmı çok önemli. Bir sürü şey yapacağız burada. Yakınlaştırayım.
Ha. Versiyonu isterseniz değiştirin. Önemli değil o. Title E-okul yapmıştık. E-okul kalsın. O da fark etmiyor. E, project name, dosya ismi. Bu, burada Türkçe karakter kullanmayın. İstediğiniz bir şey yapın. E-okul kalsın orada gene. E, lokasyonu Turkish yapın.
Biz orada e-okul yazan yerde sınavda ne yapacağız?
<laughs> Orasını boş ver.
Ha?
E, işte projenin ismini. Neyse.
Kendi kafamıza göre mi?
Ha, istediğini yaparsın.
Ama Türkçe karakter.
Out. Bak. Bu project name sadece Türkçe karaktersiz olacak. Diğerleri istediğin gibi yap. İstediğin Türkçe karakteri. Burada yapımcının ismi. Kim yaptıysa programı. Ben yaptım. Mehmet Sağ. M L S'si büyük olsun da. Mehmet. E, bunu false bırakın. Bunu true yapın. Bu en aşağıdaki de bir tane false olacak. Bunu da true yapın. Sonra yapımcı şirketin ismi um, Map. Öyle bir şey. Map olsun. Ee, başka ne vardı lan? Ha, açıklama isterseniz yazın, ben yazmayacağım. Türk İş lokasyon. Bu kadar. Şimdi burası da bitti. Burada yapacaklarımız. Şu e-okula tıklıyorsunuz setup'unuza gene. Sağ tıklıyorsunuz. Buradan bu build en üsttekine tıklıyorsunuz. Şimdi build ediyor. Şurada building yazıyor ya. O build successful falan yazması lazım. Ha, build successful falan. Build oluşturuldu yazıyor. İşiniz bitti artık. Şimdi bunu kapatabilirsiniz. <laughs> Biraz ışığı açalım. Tamam. E-okul yenileyim bir. Ha. Şey, e-okul nerede? Ha, burada. Şimdi burada e-okul setup'un ismiydi bu. Buraya setup geldi. Dur. Buradan e-okula tıklıyorsunuz setup'un ismine. Debug diyorsunuz. Bir dakika.
Aynen sikeyim.
Heh. Buraya iki tane şey geldi. Ee, kurulum dosyası. İstediğinizi kurun. Ben üsttekini seçiyorum. Tamam. Kurulum yapacağınız ekran. Her şeyi ileri deyin. İleri, ileri. Kurulum yapıyor şu an. Lütfen bekleyin. Heh, kurulum bitti. Şimdi kapata basın. Kurulum oldu. Ee, masa üstüne şey gelmiş olması lazım. İşte bu ikisi geldi. Bu e, şey, bu program yaptığımız şey, şöyle aşağı alayım da onları görünsün. Bu yaptığımız program, bu da Akkes.
Siyah yere.
Siyah yere alayım.
Bacağına değil oğlum, siyah yere.
Abi <laughs> ne fark eder?
Bak bak bak. Telefonda daha iyi oluyor.
Tamam. Bu kurduğumuz şey program, bu da Akkes. Ha. Bu Akkes'in kısa yolu.
Buna gerek yok.
Buna gerek yok diyorsanız kapat. Ha, etkinleştir. Farklı kaydı fark etmez. Hayır, farklı kaydetmesin. Eğer bunu istemiyorsanız, bu kısa yol gelmesin diyorsanız şuraya atmıştık ya bunun içine bu shortcut e, e-okul. Bu son yaptığımız işlemi yapmanıza gerek yok. Şunu e, kopyala yapıştır falan yapmanıza gerek yok. Bunun içine atmanıza gerek yok o yüzden. Tamam, bunu kalsın şurada. Bu da e-okulumuz açılma şeysi. İşte shortcut arkası açayım.
Kapatıyorum.
Dur dur. Ha? Ha?
Şu.
Tamam. on yetmiş üç.
Bunu buraya çekmene gerek yok ki.
Kaydediyorum şu an. Tamam, neyse, T C numarası. Okuluna on altı on dokuz. on altı on dokuz. Giriş. Hoş geldiniz Mehmet Sadi'ye giriyor. Ders notları falan, bunları daha yazmadım. Yazmadım yani. İşte çalışıyor gördüğünüz gibi. Hadi gittim ben.